Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel ve sevgilisi Hakan Sabancı'dan yepyeni tatil görüntüleri getirdim. Bildiğiniz üzere Hande Erçel Rüzgara Bırak filminin çekimleri için Çeşme'de ve sevgilisinin hasretine dayanamayan Hakan Sabancı bu akşam Çeşme'deydi. Sevgilisiyle birlikte muhteşem bir gece geçirdi. İşte sizler için bu eğlence dolu geceden ilk görüntüleri takdim ediyorum. Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın yepyeni görüntüleri videomuzda bulunmaktadır. Bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.